Another round of shots. Turn down for what? Turn down for what?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Slither.io'nun birinci bölümüne hoş geldiniz. Bayağı uzun bir zamandır video gelmiyor arkadaşlar. Misafir gelmişti. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi çekiyoruz Slither.io. Şöyle. Ama arkadaşlar bugün single player oynayacağız. Şuradan girelim. Hemen şöyle gidelim. Yavaşça. Arkadaşlar programdan dolayı bilmiyorum, kastıysa özür dilerim. Yani kasabilir. Program biraz kötü. Ah be. Herkes öldürüyor beni. Arkadaşlar az sonra joystick'i alacağım yani. Bu şeyi sevmedim. Arkadaşlar ezan okunuyor. Şuradan evet. Evet. Kaç? 911 puanımız oldu arkadaşlar. Şuraya da değil mi hepsini? Çağırmayız. Gidelim. Gel lan oraya. Gel. Yedim şunu. O da küçücük ya. Boş yedim onu. Hadi.
Şuradan bunları yiyelim. 1064. Arkadaşlar ilk ona girebilmemiz için 9230 yapmamız lazım. 235, 240, 42. Aa, nasıl yandık? Arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'da çekeceğiz arkadaşlar. Belki bugün çekebilirim onu. Yani Android'den bana oyun önerebilirsiniz. Ben de çekeyim arkadaşlar. Android'den oyun önerin. Yani yükleyip çekerim. Slither.io vardı. Ben de dedim bunu çekeyim. Sonra çektim. Minecraft var arkadaşlar. Clash of Clans, onu da çekeceğiz. Yani başka online kafa topu derseniz. Onu oynuyordum da sıkıldım, sildim. Sonra gidelim. Dedik 894 kupa puanımız. Kupa Clash of Clans'a döndü. Hadi şunu yiyelim. Arkadaşlar çok hızlı gidince niyeyse yanıyorum. Yanıyorum. Arkadaşlar bizim şeydeki mahallemizdeki arkadaşlarla da video gelecek. Yani beraber oynayacağız. Gidelim. Şuradan şöyle 1179, 1200 tane 1200 puanımız oldu. Şuradan gidelim. Ye şunu. Allah! Nasıl yandım? Bir kere daha arkadaşlar. Bu son oynayışımız. Video çünkü pek uzun çekemeyeceğim arkadaşlar. İşlerim var. Onun için sonra bir de uzun çekeceğim arkadaşlar. Bu video 5 dakika falan. Sonra uzun çekeceğim. Arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.